P four P.
Squat.
Başlama pozisyonuna geri dönün.
bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki.
Stop.
Dinlenme süresi.
Diğer egzersiz.
Lateral hip extension.
Başlama pozisyonuna geri dönün.
bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki.
Stop.
Bacak değiştir. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki.
Stop.
Dinlenme süresi.
Diğer egzersiz.
Leg pull down.
Başlama pozisyonuna geri dönün.
bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki.
Stop.
Bacak değiştir. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki.
Stop.
Dinlenme süresi.
Diğer egzersiz.
Köprü.
Başlama pozisyonuna geri dönün.
bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, on, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, on beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Stop.
Diğer egzersiz.
Lateral hip extension.
Başlama pozisyonuna geri dönün.
bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, on, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, on beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Stop. Bacak değiştir. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, on, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, on beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Stop.
Diğer egzersiz.
Concentrated hip extension.
Başlama pozisyonuna geri dönün.
bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, on, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, on beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki.
Stop.
Bacak değiştir. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, on, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, on beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki.
Stop.
Dinlenme süresi.
Diğer egzersiz.
İleri hamle.
Başlama pozisyonuna geri dönün.
bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, on, Bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, on beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, yirmi, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki.
Stop.
Bacak değiştir. Bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, on, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, on beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, yirmi, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki.
Stop.
Diğer egzersiz.
Leg pull down.
Başlama pozisyonuna geri dönün.
bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, on, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, on beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, yirmi, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Stop. Bacak değiştir. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, on, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, on beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, yirmi, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Stop.
Diğer egzersiz.
Squat.
Başlama pozisyonuna geri dönün.
bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, on, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, on beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, yirmi, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki.
One, two, three, four.
Stop. Dinlenme süresi.
Diğer egzersiz.
Lateral lunge.
Başlama pozisyonuna geri dönün.
bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki.
Stop.
Bacak değiştir. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki.
Stop.
Diğer egzersiz.
Concentrated hip extension.
Başlama pozisyonuna geri dönün.
bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki.
Stop.
Bacak değiştir. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Stop.
Diğer egzersiz.
Squat.
Başlama pozisyonuna geri dönün.
bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Stop.
Diğer egzersiz.
Lateral hip extension.
Başlama pozisyonuna geri dönün.
bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Stop. Bacak değiştir. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Stop.
Diğer egzersiz.
İleri hamle.
Başlama pozisyonuna geri dönün.
bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Stop. Bacak değiştir. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki.
Stop. Dinlenme süresi.
Diğer egzersiz.
Lateral lunge.
Başlama pozisyonuna geri dönün.
bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki.
Stop.
Bacak değiştir. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki.
Stop.
Diğer egzersiz.
Concentrated hip extension.
Başlama pozisyonuna geri dönün.
bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki.
Stop.
Bacak değiştir. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Stop.
Diğer egzersiz.
Squat.
Başlama pozisyonuna geri dönün.
bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Stop.
Diğer egzersiz.
Lateral hip extension.
Başlama pozisyonuna geri dönün.
bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Stop. Bacak değiştir. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Stop.
Diğer egzersiz.
İleri hamle.
Başlama pozisyonuna geri dönün.
bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Stop. Bacak değiştir. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki.
bir, iki.
Stop.
Diğer egzersiz.
Leg pull down.
Başlama pozisyonuna geri dönün.
bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki.
Stop.
Bacak değiştir. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, beş, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki.
Stop.
Çalışma sona ermiştir.